Ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. Öncelikle bu alanı, medreselerimizi, Kur'an kurslarımızı aydınlatan, nurlandıran, çehreleriyle, sabirikleriyle ortaya huzur veren mini ve küçük yavrularımızı huzurlarınızda kutluyor. Her birerlerini ayrı ayrı tebrik edip ayrı ayrı duacıyım. Allah bu yavrularımızdan, bu yeni nesil olan, anne babanın meyvesi konumunda olan ve beş haftalık da bizleri şereflendiren, onurlandıran yavrularımıza ömür boyu bu öğrendikleri ilimle, yine üzerine ilave edecekleri ilimle istikamet üzere, ehl-i sünnet ve cemaat itikatı üzere hayat sürmelerini diliyorum. Cenab-ı Hak yavrularımızı kaymaktan, sapmaktan, nefsin ve şeytanın oyunlarına gelmekten, sistemlerin, tağutların, menfaat ve çıkarperest olan insanların tuzaklarına düşmekten korusun. Sonra da bu yavruları yetiştiren ve bu yavruları bugüne getiren kıymetli velilerimiz, her birerinizden Cenab-ı Hak razı olsun. Hakikaten ben bu yaz sezonunda bizlere gönderdiğiniz bu yavrularda ayrı bir ışık, ayrı bir mutluluk, ayrı bir istikbal gördüm. Her birerlerinin istikbalinin olağanüstü parlak olduğunu ve gelecekte her birerlerinin şu ülkenin gerek devleti gerekse diğer alan ve sahalarda imanlı, inançlı, Allah sevgisiyle, Peygamber sevgisiyle hayatlarını idame ettirecek olarak gördüm. Sizler emek vermişsiniz, yavrularınıza helal gıda yedirme, yavrularınıza abdestli süt verme derken yavrularınız üzerinde asaletli bir yapının, onurlu bir yapının, duyarlı bir yapının evet olduğunu gördüm. Allah velilerimiz, veli nimetlerimiz olan sizlerden de razı olsun. Ayrıyeten hocalarımız, her birerleri gördüğünüz gibi gencecik delikanlı ve yaz günlerinde havanın oldukça sıcak olduğu günde nefislerini istek ve arzularla değil de Rablerinin emri altında olmaya, Kur'an hizmetinde, medrese hizmetinde olmaya zaman ayırdılar. Bütün hocalarımıza ve özellikle Hafız Yusuf kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepsini kutluyorum. Bu hizmetin bel kemiği olan, bu hizmetin ortamlarını, zeminlerini hazırlayan Saker Dernek Başkanı, Mekke Mescidi Dernek Başkanı, Saker Vakfı Dernek Başkanı ve bütün mütevelli heyete, erkekli ve hanımlı olmak üzere hizmette yer alan bütün hizmet ekibine de ayrı ayrı kitapçısından dernekçisine kadar onlara da teşekkür ediyorum. Yüzlerimizi ağartıyorlar, başlarımızı dik yapıyorlar. Gerçekten Sakarya'da bu tekten bir hizmet, onurlu bir hizmet. Şimdi sözü fazla uzatmayın, ancak yemek dağıtan arkadaşlar, erkekler tarafından yemek dağıtanlar, yemek işini bırakıyorsunuz. Hanımlar siz de bırakın. Duaya hep beraber amin diyelim. Dua ile noktalayalım. Allah dualarımızın bereketiyle şehrimizi Kur'an şehri, medrese şehri ve içerisinde sizlerin yavru ve nesillerinin bülbül olmaya muvaffak eylesin. Yer ehli olarak bizler yüce Yaratan'a karşı kulluğumuzu ortaya koyarken o da Rabbimiz olarak bizlerin ve mahsullerimizin, hayvanlarımızın, bitkilerimizin beklediği yağmurları ihsan eylesin. Evet, ortamda bir sessizlik. Hiç kimse birbiriyle lütfen konuşmayı keselim. Hep beraber duaya amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Es-salatu vesselamu Aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme ensur men nasarad din ve ahzül men hazelel müslimin ve ektübü's sıhhate ve selamete vel afiyete fid-dini ve dünya vel ahire vel fevze bil cenne vel necate minen nar. Allahümme e'izzil İslam'e vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşgilil zalimine biz zalimin ve ahricna min beyni eydihim salimin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri münisa ve fil kıyameti şefi'a ve alas sıratı nura ve alel hayrati kullaha imamen ve delila. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane fakat halisane emeklerimizin karşılığı, çabalarımızın karşılığı, uğraşılarımızın ürünü olarak şurada yaptığımız şu Kur'an cemiyetimizi, Kur'an merasimimizi hayırlı, mübarek ve müteyemmem eyle. Şurada okuyan, şurada bizlere mesaj veren, şurada bülbüller gibi öten yavrularımızdan her birerlerini keskin zekalı, edepli, ahlaklı, hayalı, iffetli, analarına ve babalarına itaat eden birer salih evlatlar eyle. Ömürlerinin sonuna kadar ehli sünnet ve cemaat itikatı içerisinde almış oldukları ilimleriyle amel ederek ihlas ve takvalı, kararlı ve istikrarlı duruşlarıyla hayatlarını sürdürmeye, gelecekte hayırlı istikballere, gerek devlet içerisinde, gerek sivil toplum içerisinde gerekse dünyanın her türlü önemli yerlerinde hayırlı ve başarılı bir insan olmaya muvaffak eyle. Geleceğimizin mimarları eyle. Ülkemizin geleceğini, altyapı temelini İslam'la, Kur'an'la atacağı hayırlı evlatlar eyle. Şu evlatlarımızla yüzlerimizi ak eyle, gözlerimizi aydın eyle, gönüllerimizi mesrur eyle. Kendilerine Kur'an öğrettiğimiz, ilmihal öğrettiğimiz gönüllerine, yüreklerine senin sevgini koyduğumuz şu yavruları nefsin oyunlarına, şeytanın tuzaklarına, asrın teknolojisinin tuzaklarına, her türlü menfaat ve çıkar tuzaklarına düşmekten muhafaza eyle. Ya Rabbi, emeklerimizi bu yavrular üzerinde zayi eyleme. Bugün bu yavruları bülbüller gibi öterken bizleri memnun ettin, gözlerimizi aydın ettin. Bu yavruları Ya Rabbi sana emanet ediyor, anne ve babalarına emanet ediyor. Sen emaneti zayi etmezsin. Bu yavrularımızı haramlara, isyanlara, masiyetlere, şirklere, her türlü Ya Rabbi dünya ve ahiret fenalıklarına düşmekten muhafaza eyle. Bu yavrularımızı her yerde aziz eyle, âli eyle, yüce eyle. Şeriatta, maneviyatta, hakikatta büyükleri, önderleri, salih olan zatları, velileri örnek edinmeye, onların izinden açılan çığırlarda gitmeye yavrularımızı muvaffak eyle. Şurada bu güzelliği ortaya koyan yavrularımızın şahsında daha nice okuttuğumuz, önceki önceki yıllarda okuttuklarımızı da bu dualarla beraber aydınlanmaya, bu dualarla beraber hayırlı insanlar olmaya, bu dualarımızla faydalı insan olmaya muvaffak eyle. Kız evlatlarımızı da medreselerimizde, Kur'an kurslarımızda okuyan diğer yavrularımızı da bu dualarla beraber abat eyle, yüzlerini ak eyle, anne ve babalarını kendilerinden razı, hoşnut ve memnun eyle. Ya Rabbi, evlatları büyüdüğü halde evlatlarını okutamamış, bugün böyle boynu bükük okuyan evlatlara bakan, Annelere, büyük dedelere de hayırlı torunlar, Kur'an'ı öğrenen, öğreten torunlar, hafız ve hafıza torunlar Ya Rabbi nasip eyle. Amin diyerek ellerini bugün şurada açan erkekli ve hanımlı birbirlerimizin ellerini boş çevirme Ya Rabbi. Kendi nefsimize, anne ve babamıza, aile fertlerimize, topluma, cemiyete, cemaate yönelik ne dilek ve istekler varsa ihsan eyle, ikram eyle, tarafından her birerlerimizi razı ve hoşnut eyle. Evladı isyanda olan, evladı günahlarda olan, gayrimeşru ortamlarda ve her türlü Ya Rabbi kötü ortamlara düşmüş olanlara da kurtuluşlar nasip eyle, hidayetler nasip eyle. Hizmetlerimizi Mekke Mescidi ve Sakar olarak hizmetlerimizi durdurak demeden yazıyla kışıyla her ikisini birbirine ekleyerek sürdürmeye muvaffak eyle. Bizleri Ya Rabbi şeriatı yaşamakta, İslamiyet'i tatbik etmekte bizleri aziz, âli, yüce ve muvaffak eyle. Ya Rabbi şurada bulunan bütün misafirlerimiz, velilerimiz, gerek çevrede bulunan komşular, her birerlerinin dünya ve ahiretlerini mamul eyle. Şu yavruların cemiyetine, şu bülbüllerin cemiyetine tenezzül edip gelen, adımıyla, arabasıyla gelen her bir şahsın Ya Rabbi adımlarına karşılık, arabalarının teker turlarına karşılık hiç ummadığı, hiç beklemediği hac ve umre sevapları ihsan eyle. Kur'an cemiyetine gelenlere Kur'an'ı şefacı eyle, Kur'an'ı şifakar eyle, Kur'an'ın şifasıyla bütün hasta gönüllere şifa nasip eyle, derdi olanlara devalar nasip eyle, dermanlar nasip eyle, borcu olan kullara ise ödeme kolaylıkları ihsan eyle. Darda, zorda, maddi ve manevi sıkıntılar içerisinde inleyen, sızlayan, kıvranan, hayat imtihanları belini büken bütün ailelere, bütün şahseten yardım eyle. Ya Rabbi sen büyüklerin himmetine, özellikle bizleri yetiştiren, bizleri buralara getirip bırakan Sultanımız, Mürşidimiz Efendi Hazretlerimize Tecelliler nasip eyle. Onun bizlere emanet ettiği bayrağı yere düşürmeden elden ele, dilden dile, gönülden gönüle yükleyerek ilelebet ömürlerimizin sonuna kadar Saker Vakfı ve bünyesinde bulunan bütün dernekleri muvaffak eyle. Ya Rabbi, buralarda hizmet edecek hayırlı nesil ve kişileri nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, ülkemizde, memleketimizde yeşiller katlediliyor. Yeşil canlara kıyılıyor. Ağaç kesen, baş keser ifadesiyle Ya Rabbi şu memleketimizin havası olan, oksijeni olan, ruhu olan ormanlarımızı muhafaza eyle. Yanmaktan koru Ya Rabbi. Ormanlarımıza yakma teşebbüsünde bulunan her türlü art niyetli, her türlü vatan haini olan insanlara hak ettikleri cezayı ver Ya Rabbi. Bir daha hiçbir insan şu vatanın ağacına, yeşiline, suyuna, her türlü nimetine zarar veremesin. Ya Rabbi zelzelelerden de muhafaza eyle. Her türlü afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Özellikle ağlayıp da gözyaşı dökemeden şu göklere, şu semalara ya kün feyekün emriyle ol dersin, oluverir. Bereketli yağmurlar nasip eyle, faydalı yağmurlar nasip eyle. Mahsule, hayvana, insana, meskene, yurtlara, vatana zarar olmayacak, sel olmayacak, felaket olmayacak, tufan olmayacak. Ya Rabbi yağmurlar ihsan eyle. Gök Ya Rabbi, kullar olarak sen bizden kulluk istiyorsun. Göklere emreyle Allah'ım. Gökler de görevlerini yapsın. Onlar da yağmurlarını yağdırsın. Her şey senin tahtı yedinde. Sen kudret ve azamet sahibisin. Sen şeriki ve ortağı olmayansın. Ya Rabbi, nice hayvanlar, nice mahsuller susuzluktan kıvranıyor. Sen Ya Rabbi sabiler hürmetine, yaşlılar hürmetine, hastalar hürmetine, medreselerde dua eden yavrular hürmetine, salih ve salihat kulların hürmetine, yapılan dualar hürmetine bereketli ve hayırlı yağmurları ihsan eyle. Gözlerimizi yağmurlarla aydın Eyle. Topraklarımızın yüzünü güldür ya Rabbi. Mahsullerimizin bereketlenmesini nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi günahlarımız, Ya Rabbi isyanlarımız, Ya Rabbi hatalarımız, Ya Rabbi af diliyoruz. Sen şu yavrular hatırına, Kur'an bülbülleri hatırına, şu Kitabullah hatırına, Habibullah hatırına, Resulullah hatırına bizleri affeyle, bizleri mağfiret eyle, bizleri Ya Rabbi isyanlardan, ifsatlardan, bereketin gitmesine, yağmurların kesilmesine, Ya Rabbi her türlü huzursuzluğun, fitnenin, fesadın olmasına sebep olan ne huylar, ne ameller varsa onları bırakmaya muvaffak eyle. Ya Rabbi biz ülke olarak yağmura ağlıyoruz, ormanlara ağlıyoruz. Gazze'de de canlar gidiyor ya. Gazze'de çocuğunu ağlıyor, paramparça olmuş yavrusunu ağlıyor, açlıktan ölen ailesini ağlıyor, susuzluktan ölen Ya Rabbi Gazze'ye de zafer nasip eyle. Gazze'yi de bizim yavruların bu şekilde hürriyet içerisinde okuduğu programlar yaptığı gibi Gazze'yi de o şekilde kurtuluşunu nasip eyle, dualarımızı kabul eyle, tevbelerimizi nasuha eyle, yoluna bizleri ehil eyle, cümle ölmüşlerimize haseten sen yardım eyle, bütün meşayih hatırına, sultanımız hatırına, her birerlerimizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle, her birerlerimizi Ya Rabbi son nefesteki buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapayıp Ya Rabbi cennet ve cemalullah'ınla bizleri müşerref eyle. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammed. Kardeşlerim, Sayın Hocamızın da söylediği gibi önceden de biliyorsunuz yağmur dualarına çıkardık. Gerek Sakar Baba'da, gerekse Eren Baba'da ve Kahraman Baba'da yağmur duaları yapardık. Ve aynı zamanda Karıncalı Baba'da da kaç kere yaptık. Dolayısıyla bu günlerin, bu sıkıntıların çözülmesi için, ağlayamayan göklerin ağlayabilmesi için inşallah yarın Cuma'dan sonra Karıncalı Baba'da dua yapacağız. Ben bütün talebelerimizin, özellikle beş haftalık emek verdiğimiz talebelerimizin, yavrularımızın gelmesini, ailelerinin gelmesini, akrabalarının gelmesini, komşularının gelmesini, Çevrede bildiklerin gelmesini önemli istiyorum. Onun için hep beraber, bugün nasıl berabersek, bugün nasıl bu cemiyette berabersek, yarın da yağmur duası Karıncalı Baba'da beraber olacağız. Ben inşallah gelecek sene daha güzel bir katılımla, daha böyle evet hepinizi imrendirecek bir programla baş başa olalım temennisiyle hepinizi yüce yaratan Rabbime emanet ediyorum. Hepinizden Rabbim razı olsun. Kalın sağlıcakla. Cümle ölmüşlerimizin ervahı haseten kendisine gideceğimiz Karıncalı Baba, Eren Baba, Sakar Baba ve Kahraman Baba ve Akyazı çevresinde bulunan ne kadar evliyalar, onların manen yağmur duası yerine gönülden davet ediyorum. Nasıl ki sizi sözlü, sizi davet ediyorsam Sakarya merkezinde, ilçelerinde, çevresinde bulunan, bütün toprağın altında bulunan komutanları, evliyaları ve şahitleri ve yürüyen evliyaları da yarınki yağmur duasına davet ediyorum. Gelmelerine vesile için sultanımı vesile kılıyorum. Her birerler ruhlarına hediye olmak üzere, onlara birer davet olmak üzere Allah rızası için El Fatiha.